Evet Elifçim, hoş geldin. L park çalışması yapıyoruz. Arkadaşımız bize yardımcı olacak. Önce direksiyona yatıyor.
Tamam.
Kafasını direksiyona yaslıyor. Arkasında koltuğa yaslıyor. Şu köşedeki etiketi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu etiketi bir parmak boşluk geçtiği zaman duracak. Ondan sonra tam sağ içeriye girecek. Yatış pozisyonumuz bu. Tamam mı?
Hı hı.
Baktığımızda şu şekilde gördüğümüz zaman şuradaki etiketi bir parmak geçtiğinde duruyoruz. Hizamızı aldık. Şimdi sonuna kadar sağ yaptı arkadaşımız. Yarım frenle. Şu an otomatik viteste olduğumuz için fren kullanıyoruz. Gaz asla kullanmıyoruz. Sol aynadan da yerdeki çizgiye bakıyor arkadaşımız. Yerdeki çizgiye paralel olunca duracak ya da şu aynaya bu hizada gördüğümüz zaman zaten düzgün oluyor. 1,5 tur direksiyonu çevirdi. Burnumuzu içeriye sokacağız şimdi. Karşımıza şu 2 numarayı gördüğümüz zaman zaten durabiliriz. Vitesimizi D'ye aldık. Yine ayna boyumuzu ayarlıyoruz. Şu hizada aynadan kurtardığımız zaman sonuna kadar sağ yaptı. Sağ sinyalini de verdi. Yine yarım frenle. Arabamız karşıya paralel olana kadar geliyor. Yani şu çizgi direksiyon ortalayana kadar getirin. Arabamız düzgün olsun. Şu çizgi direksiyonu ortalayana kadar gelsin. Burada duralım. Direksiyon düzeltelim. Şimdi buradan da yola çıkacağımız için önümüzdeki duba bize biraz engel. Öteki çıkıştan çıkarsak daha rahat edeceğiz. Sol sinyal verelim. Bir yandan da sol aynadan arkaya bir bakalım. Arka müsaitse, ön müsaitse çıkışımızı yapacağız. Arka güvenliyse çıkalım. İlk boşluktan çıkabiliriz. Tekrar bakalım arkaya. Şu dubayı kurtarana kadar kırdı, önünü düzeltti ve yolumuza devam ediyoruz.